Günaydın. Bugün 31 Aralık 2020'nin son günündeyiz. İnşallah 2021 daha güzel geçer diye umuyorum. Ama pek umduğum gibi olmayabilir. İnşallah güzel olur. Bugün 2020'nin son günü, 31 Aralık'tayız. Şaka yapıyorsun. Günaydın. Bugün 31 Aralık 2020'nin son günündeyiz. Artık sonunda. 2021 daha güzel mi geçecek bilmiyoruz ama inşallah öyle geçer. Amin. <laughs> Bugün aslında 7.30'da kalktım ama böyle kahvaltı yaparken falan filan saat 8.30 oldu. İlk dersimi kaçırdım. Aslında kaçırmadım, girmedim bilerek. <laughs> O yüzden şimdi diğer derslerime girmeye gidiyorum. Ders çalışıyorum diye gittim. Ders çalışmadan geldim. <laughs> Ama artık ders çalışma zamanı. Hadi çalışalım. Bakın ben her gün çalışacaklarımı bu şekilde yazıyorum. Ancak birincisini falan yapıyorum. Sonra diğerleri hep kalıyor. Ama inşallah bugün yapacağım. Bugün erken kalktım. Keşke kalkmasaydım. Normalde dersime bir dakika kala falan kalkıyorum. Ondan sonra uykulu uykulu yatarken derse giriyorum az çok. Ondan sonra ikinci dersten önce ayılabiliyorum ama bugün çok erken kalktım. 7.30'da. Ve şimdi hiç çalışasım yok benim. Ama çalışacağım. Bir eyeliner çekeyim dedim gözüme. Hiç güzel olmadı. Eyeliner çekmesini bilmiyorum. Ben niye eyeliner çekemiyorum ya?
Ben şimdi şu fil çatısından konu anlatımı çıkardım. Dıdıt. Ve burası. Ondan sonra da buradan bu kitap bitti artık. 10. sınıftan kalmaydı bu. Bunu da bitireyim dedim. Bundan da 83 soru vermiş. Bunu da çözdüm ve buradan bir şey çizikledim. Ve şimdi çok acıktım. Hadi yemek yemeye gidelim. Mutfağa geldik. Akşam yılbaşı olduğu için pizza yapacağım. Akşam yeriz diye. Ama şimdi sucuklu yumurta yapacağım. Çünkü açım. Akşam da misler gibi pizza yiyeceğim. Vazgeçtim sucuklu yumurta yapmaktan. Fırında patates vardı. Şimdi misler gibi sarımsaklı yoğurt yaptım. Onları yiyeceğim. Doydum. Çok yedim. Mükemmeldi. Burada yemek yerken de anam döktürdü. Poğaça yaptı. Akşam için pizza yapacağım. Cips alacağız. Çekirdek, poğaça, çay. Akşama ziyafet var a dostlar. Saat 4 oldu ve ben daha hiçbir şey yapmadım. Boş boş geçirdim günü. Sadece telefon baktım. Yani kaç saattir telefon bakıyorum bilmiyorum ama bayağı bir geçti saat. Ve şimdi şu şeyden bir tek daha atmam lazım. Yani bir tanesini daha tamamlayacağım. Canım hiç ders çalışmak istemiyor. Yeni yıl nasıl başlarsa öyle devam eder diyorlar ya. Biraz daha test çözelim de bütün yılımız test çözerek falan geçsin. Bir saatte çok az çalıştım. Şu kadarcık. Ta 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 tam. Bir saatin çoğunu YouTube'dan video izleyerek geçirdim. Kendimle gurur duyuyorum. Aferin bana. Şimdi çantamı hazırlayacağız. Çok bir şey katmayacağım aslında. Giderkene pantolon giyeceğim. Ve yanıma da bir tane eşofmanla bir tane de şey alacağım. Böyle bir şey. Üst. Ve bitti. Bu kadardı. Çantamızı hazırladık. Kitaplarımı da kattım. Bir tane matematik, bir tane fizik, bir tane de Türkçe test kitabı kattım. Ya çözeceğimden değil de işte içim rahat etsin diye. Yoksa başka hiçbir anlamı yok. O ince şeyi bırakıp şunu aldım. Köy soğuk olur diye. O biraz daha kalın. Ve hadi şimdi gidip pizza yapalım. Pizza. Pizza. Pizza.
Aynı saatte dersimiz vardır diyor.
Ne?
Pizza tamamdır. Misler gibi oldu. Şimdi pişiyor. Tekrardan çekmedim size hani yapılışını falan. Çünkü aynısı tavadakiyle. Çekmeye gerek yok. Şimdi babamı bekleyeceğiz gelene kadar. O gelecek, çıkacağız yola. Yamur üstünü değiştirdi artık. Hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü outfit'im böyle. <laughs> Pizzayı altını açmayı unutmuşum pizzanın. Öyle beklemiş şeyde, fırında. Yarım saat bekledi. Şimdi bir yarım saat daha pişiyor. İnşallah babam gelene kadar pişer, yetişir. Babam gelecek bir 10 dakikaya falan. Yola çıkacağız. Hala bekliyoruz. Pastam fail oldu arkadaşlar. Hamurunu aşırı ince yapmışım. O yüzden çıkmadı. Biz öyle yedik. Yeah.
Benim kızım, evi mi geliyor benim de ikimiz gelin değil mi?
O kadar çok eşya getirmişiz ki. Piu. Bunların hepsi birazdan gündeme gidecek. Arkadaşlar her şey okey ama sadece TV8 yok. O Ses Türkiye izleyemiyoruz bu sene. Kanal çekmiyor maalesef. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 8.
Ne
oldu şimdi? Ne oldu? Şimdi 2021'e girdik anne.
Ne oldu şimdi?
2020 bitti, 2021'e girdik.
<laughs>
Annem içmedi bugün, dayım içmedi. Evdeydi akşamdan beri.
Eminim eminim, evde akşamdan beri konuşuyoruz biz, evden bir yere gitmedim. Ersin de var bak.
Kameram hiç güzel çekmiyor. Kameram hiç güzel çekmiyor. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. 2021'e girdik. İnşallah güzel geçer bu yıl. Yatıyorum ben artık. Uykum geldi. Görüşürüz.